Zülfiye hoş geldin. Zülfiye yok, mod vermeyeyim şimdi sana. Bu akşam böyle kalsın. Hoş geldin meleğim. Yayın dondu. Tekrar açtım yayını kapatıp ben de. Zülfiye tamam dedi. Zülfiye, yayını beğenir misin? Teşekkürler Zülfiye. Zülfiye, ben ne olduğunu görüyorum. Mod hesaptan gereksiz atmalar, yazıları silmeler. Dostumuz, dost musunuz, düşman mısınız dedi. Meleğim. Abla yarın ver dedi. Meleğimi okuyor musun? Bak ne diyor. Miyase Hüner ablam yarına ne tatlı yaptın dedi. Revani yaptım canım. Meleğim derdiniz notluk mu dostluk mu dedi. Meleğim. Hoş geldin Miyase dedi. Zülfiye okudum, yalan atıyor, ben gerekeni yapıyorum dedi. Zülfiye adaşım zaten herkes modluk için geliyor, merak etme dedi. Miyase hoş buldum meleğim dedi.
Meleğim gerekeni yapmıyorsun Zülfiye. Şimdi ise sadece akış yap dedi. Yasin abla gittin zannettim. Ya ödüm koptu seni görünce iyi oldu dedi. Yayın dondu. Niye öyle oldu? İnternet mi gitti? Bir şey oldu. Ben de tekrardan kapatıp açtım. Yayın dondu arkadaşlar. Zülfiye Yakıcı abla meleğim de modunu al dedi. Alamam, o yönetici mod. Zülfiye insanları sebepsiz yere atıyorsun. Küfür ve argo olanları at dedi. Meleğim adaşım olsun da ama gereksiz atıyorlar siliyorlar dedi. Melo sana ne benim modumdan Zülfiye dedi. E, Nisa benim yorumumu okumuyorsun dedi. Okudum ya Nisa'cığım. Hoş geldiniz arkadaşlar. 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Beğenileri yapalım lütfen. Abla böyle her gün yayın yapsam ben senin hep yayınına girerim dedi Yasin. Her gün yapıyorum Yasin, sen mi görmüyorsun acaba? Meleğim yeni gelenler hoş geldiniz. Beğeni yapalım lütfen dedi. Ee, aynen. Ben senin moduna karışmadım arkadaş. Neyin kafasındasın sen dedi. Melo ya sinir oluyorum yemin ederim böyle insanlara dedi. Nisa abla az önce sana iyi ki varsın dedim. Çok okumadın dedi. Vallahi kaçmıştır Nisa. Şimdi okudum. Çok teşekkür ederim canım. Sen de iyi ki varsın Nisa. Miyese meleğim dedi. Bizim derdimiz modluk değil, modluğunu yapamıyorsun dedi. E, Yasin kavga etmeyin dedi. Sevda kalp yapabilir misin dedi. Murat Er Yılmaz kalp dedi. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. <laughs> Miyetse vallahi başım ağrıdı ya dedi. Melo kaç kişi geldi küfürlü konuştu niye atmadın? Zülfiye modluğunu yapsaydı e, okuyamadım orayı. Melo adaşım ben ağrı kesici içeceğim dedi.
<laughs> Yasin tamam abla yaparım dedi. Ali Mehmet abla seni çok seviyorum. Bu arada küfür ediyorlar dedi. Aynen. Yorgunluk kahvesi yaptım seni izliyorum dedi Miyesa. Oh ne güzel, ben daha bugün hiç kahve içmedim. Zehra selamlar, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar Hüner abla dedi. Hoş geldin Zehra'm, nasılsın canım? Nisa teşekkürler abla, seni annem gibi seviyorum dedi. Ben de seni çok seviyorum Nisa. Adaşım benim şifa olsun dedi meleğim. Melo teşekkür ederim adaşım, sana da inşallah güzelim dedi. Yasin küfür etmeyin ablamızın yayınında dedi. Meleğim aleykümselam hoş geldin Zehracığım dedi. Melo ben çıktım adaşım ablam seviyorum sizi dedi. Ali Mehmet aynen kanka dedi. Zehra hoş buldum ablam şükür iyiyim siz nasılsınız dedi. Ben de iyiyim canım. Bu arada herkesin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Ee, Melo Asım hoş geldin Zehra dedi. Miyesa hayırlı bayramlar Melo dedi. Meleğim adaşım Allah'a emanet ol görüşmek üzere dedi. Zehra mod hoş buldum teşekkür ederim dedi. Yasin abla bir dakikaya çıkacağım dedi. Tamam Yasin'im. Desteğinden ötürü teşekkür ederim. Nisa ben geldim dedi. Hoş geldin Nisa. Meleğim rica ederim Zehra dedi. Zehra Melo hoş bulduk dedi. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Meleğim senin de bayramın mübarek olsun Bohçacı ablam benim dedi. Teşekkür ederim canım. Hep birlikte güzel bir bayram geçirelim inşallah. Zavox Zeko dedi. Hoş geldin Zavox. Zehra cümleten hoş buldum arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize dedi. Yasin geri geldim abla dedi. Mehmet abla bayramı mübarek olsun dedi. Senin de canım Mehmet. Amin ecmain inşallah dedi meleğim. Zavox Zehra dedi. Zehra dördüncü beğeni benden dedi. Teşekkürler Zehra. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Abla Burcun Kova'ya Başak Başak değil mi dedi. Burcum Kova arkadaşlar. Benim burcum Kova. Nisa ben Başak dedi Zehra. Teşekkür ederim ablacığım. İyi ki varsın dedi Mehmet. Nisa ablam ya dedi. Ben de Başak dedi Zavox. Ben yay dedi Nisa.
Meleğim sen hangi burçtansın? Ben Oğlak dedi. Keçi. Keçi keçi. Meleğim keçiymiş arkadaşlar. Ben de kova. Benim kızım da keçi. Tosya Yasin abla bütün herkesin yayınına girdim. Bu kadar güzel yayın yapan birisini görmedim. En iyi yayını sen yapıyorsun dedi. Teşekkür ederim. Ee, Mod ben de hoş geldin Leman. Oğlak ama özelliği nedir dedi. Meleğim. Miyesa ben aslan dedi. Benim kızım da Oğlak Burcu. Keçi gibi inatçı. Aynen. Keçi gibi inatçısınız. <laughs> Çok iyi tanıyorum keçileri çünkü. Keçi gibi inatçısınız. Zehra Leman dedi. Abla benim burcum da terazi dedi. Nisa abla sizin ailede kim yay dedi. Bizim ailede yay yok. İki tane kova, kova var benim ailede. Bir tane e, iki tane aslan var. Bir tane de keçi var işte. Oğlak. Leman Can Mod adı ne dedi. Leman adım Melek dedi. Melek Hanım dedi Leman. Nisa ha tamam dedi. Benim terazi abla dedi Yasin. Leman sen Azeriysen dedi Zavox. Abla bence en iyi yayıncı sensin vallahi en zevk aldığım yayın 1 milyonu hak ediyorsun dedi Nisa. Teşekkür ederim. Nilgün abla yaşın kaç dedi. 50. Zehra sen hep geliyorsun değil mi güzelim dedi Meleğim. Ali Mehmet abla sana bir şey söyleyeceğim ama utanıyorum dedi. Umut Öksüz şimdiden bayramınızı kutlarım dedi. Leman H. Zavox dedi. Teşekkürler biz de senin dedi. Umut senin de bayramın mübarek olsun dedi Meleğim. Miyesa söyle Ali Mehmet dedi. Arkadaşlar şimdiden bayramınızı kutluyorum. İnşallah hep birlikte güzel bir bayram geçiririz. Nilgün bayramı mübarek olsun ablam dedi. Ali Mehmet tamam dedi. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı da unutmayalım lütfen. Abla 40 gibisin dedi Nisa. Teşekkür ederim canım ama 50 yaşındayım. Zavox Azeriler dedi.
Leman. Nilgün nerelisin dedi. İstanbulluyum. Baba tarafım İstanbullu, anne tarafım Zonguldaklı. Zehra mod benim bu aralar işim çok, o yüzden zamanım olunca geliyorum dedi. Meleğim çatı 26 beğeni az arkadaşlar. Lütfen beğeni yapalım dedi. Selamun aleyküm, akşamınız seyir olsun. Necesiniz ablam dedi. Yusuf'um geldi. Hoş geldin Yusuf'um. Sen nasıl oldun? Ali Mehmet abla çok güzelsin. Meleğim ablacığım iyi ki varsın. Bütün Volkar'a seni çok seviyorum dedi Zavox. Teşekkürler Zavox. Yusuf hoş geldin dedi Miyesa. Hoş bulduk ablam. İyiyim şükür elhamdülillah dedi. Meleğim anladım Zehra. Allah kolaylık versin. Meleğim Efe'me de beklerim seni Zehra dedi. Zehra ve aleykümselam hoş geldin Yusuf dedi. Yusuf hoş bulduk Miyesa dedi. Zehra tamam canım mod dedi. Ali Mehmet abla ben gidiyorum iftar açtım tamam mı dedi. Tamam Ali Mehmet. Teşekkürler desteğinden ötürü. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım. Miyesa, Azerbaycan'dan Miyesa ismi var mı Yusuf dedi. Yusuf hoş bulduk Melek ablam dedi. Aliye Melek hoş geldin dedi. Yok kardeşim duymadım dedi. Ali Mehmet görüşürüz dedi. Esilya selam dedi. Hoş geldin Esilya. Tosiano bay dedi. Ee, arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım. Yeni gelenler hoş geldiniz dedi Zehra. Intermedia Player bye dedi. Miyesa Türkiye'de pek yok zaten dedi. Yusuf tamam Melek ablam buradayım dedi. E, Puk Puk hoş geldin Puk. Puk mod vermiyorum. Aliye bayram mübarek olsun dedi. Caney nasıl ablam dedi Yusuf. Miyesa ben de buradayım Melek dedi. Yasin 3 nokta var oradan beğeni atın dedi. Puk neden dedi. E, modlarım var Puk. Yusuf ablam ne zaman oldu açtığın yayını dedi. 15 dakika oldu da daha öncesinden de açmıştım. Yayın dondu kapattım. Yani bir 40 dakikayı buldu herhalde.
Yani bir saati buldu. Ama yapıyoruz yayını daha. Tamam ablam dedi Yusuf. Puk oku ben çıkıyorum dedi. Caneyim yine dırdır gitti Yusuf, şimdi durum nasıl bilmiyorum da dedi. Doktora gitti Yusuf, şimdi durum nasıl bilmiyorum da dedi. Shadow izleyip abone olmayan harbi ayıp eder dedi. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Yusuf uyudum o yüzden geç kaldım ablam dedi. Önemli değil canım, sen kendine bak. Miyesa 3 noktadan beğeni dedi. Yasin doğru dedi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar dedi Miyesa. Akış da yapın arkadaşlar dedi. Meleğim. Mihriban Polat ablam ben geldim dedi. Zehra e, Shadow Kid iyi akşamlar dedi. Hoş geldin Shadow Kid. İnşallah daha iyi olacak benim can dostum dedi. Yusuf. Meleğim çatıdayım acil dedi. Yusuf tamam dedi. Lolsu abla benim efsane dedi. Hoş geldin efsane. Nasılsın canım? Hoş geldin yayınıma. Kromi yok artık herhalde dedi Miyesa. Yok. Arkadaşlar 3 noktadan like atmayı unutmayın dedi Mihriban. Yusuf Zehra Azeri misin dedi. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Lolsu abla dedi. Efendim canım. Yusuf sen Azeriysen nasıl Türkçe konuşuyorsun dedi. Yusuf selam abi dedi. Shadow. Abla benim efsane dedi Lolsu. Çıkmam lazım. Görüşürüz inşallah dedi Miyesa. Tamam Miyesa. Mihriban Polat Hüner abla kameranın böyle önünde durunca misafir çocuklarına benziyor. Şaka metedin şaka dedi.
Nasıl durayım ki ya arkadaşım? Ee, ben 3 ay oluyor kardeşim dedi. Türkiye'deyim dedi. O yüzden konuşabiliyorum dedi. Abla adımı Hüner mi? E, adımı Hüner mi sesin anlamadım. Mahiyetinde ablam yanlış yazmışım dedi. Yasin yanlış yazdık dedi. Losu abla benim adım Efsane dedi. Adın Hüner mi abla dedi. Ha, evet adım Hüner. Maytek Maytek hoş selam abla nasılsın dedi. Hoş geldin Maytek. Ne yazmak istedin dedi Yusuf. Adım Hüner. Hüner. Bir tane N fazla yazmışsın. Hüner değil, Hüner. Ee, Yasin adın çok güzel ablam dedi. Teşekkür ederim Yasin. Abla profil fotonda çok güzel duruyorsun dedi Mihriban. Çok teşekkür ederim. Losu beni hatırladın mı dedi. Losu efsane dedi. İsmimi değiştirdim dedi Losu. Abla bazı günler gelemiyorum. Müsait olunca geliyorum. Bakıyorum yayın bitmiş kahroluyorum dedi Mihriban Polat. Olsun canım önemli değil. Gördüğün zaman gelirsin. Müsait olduğun zaman. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Yasin 90 bence bu yayın bitmesin dedi. Teşekkür ederim Yasin. Abla yayında 3 kişi var ama ben çıkmayacağım dedi Losu. 5 kişi var arkadaşlar.
Abla birkaç gün 90-100 kişi vardı. Şimdi 5 kişi dedi. Aynen, birkaç gün önce 100 kişi olmuştu bir ara. Losu 8 oldu dedi. Burada mısınız arkadaşlar? Yasin abla ben ilk defa yayına geldim ama yayın yaparsan yayınına mutlaka gelirim dedi. Mihriban Polat abla annem de izliyor. Beraber izliyoruz. Seni çok seviyoruz ikimiz de dedi. Teşekkürler, anneni öp benim yerime Mihriban. Lolsu evet dedi. Abla tekrar canlı yayın açacak mısın? Açacaksan ne zaman dedi. Bilmiyorum vallahi ya bayramda açabilir miyiz? Hani gelen giden olur biz gideriz. Bayramda müsait olur muyum bilmiyorum ama hani açarsam beklerim arkadaşlar. Mihriban öperim ablam onun sana çok selam var dedi. Aleykümselam canım. 8 kişi var arkadaşlar. Yayına yazan yok. 2-3 kişi yazıyor. Abla ben gidiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle dedi. Gülcan tamam teşekkür ederim. Teşekkür ederim Losu. Keşke 200 kişi olsa dedi. Teşekkür ederim Mihriban. Hepsini öpüyorum. Teşekkürler Losu. Alp hoş geldin. Alp nasılsın canım? Nasılsın Alp?
İyi bayramlar Alp. İyiyim canım. Teşekkürler Mihriban. Yasin tamam yeter artık dedi. Kim ben yana kalp bırakınca dedi. O bırakıyor dedi. Akış yapın arkadaşlar dedi Meleğim. Nisa abla gece gündüz seni izliyorum dedi. Teşekkürler Nisa. Abla baklava tarifi gelir mi dedi. Bilmiyorum, belki gelebilir. Abla en sevdiğin takipçin yani en yakın bulduğun takipçin dedi. Ee, hepiniz aynı değerdesiniz arkadaşlar. Öyle en yakın bulduğum kişi yok. Hepiniz aynı değerdesiniz. Hepinizi çok fazla aynı değerde seviyorum. Benim için hepiniz çok değerlisiniz. Nisa ablam baklava tarifi gelir mi? Tek kalıyorum. O yüzden baklava yapacağım da dedi. Bilmiyorum, gelebilir Nisa. Lisa abla ben geldim dedi. Alp Rize dedi. Dört kişi kaldı ya dedi. Ee, Alperhan Artvin dedi. Nuray geldim dedi. Arkadaşlar yayını kapatayım ben artık. Zaten az kişi kaldık.
İlk takipçimi hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın hayırlısıyla hepiniz güzel bir bayram geçirelim. Bayramınızı kutluyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.